İşte o kutlama görüntüleri ekranlarınıza geliyor. Tüm Türkiye'de gözler aslında bu maça kilitlenmişti. Galatasaray ilk yarıyı galibiyetle sonuçlandırmıştı. İkinci yarıya da galibiyetle başladı ve skoru üç bir yaptı. yirmi dördüncü kez Süper Lig şampiyonluğunu elde etti. Şu anda da o görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz. Taraftarlar sokaklara şimdiden çıktı. Ve işte gördüğünüz gibi kutlamalara başladı. Gece boyu sürecek kutlamalara başladı. Bunu da ifade edebiliriz. Maalesef ki acı bir kaza haberinin ardından bu buruk sevinci ekranlarınıza getiriyoruz. Bunu ifade etmiş olalım. Süper Lig'de otuz sekizinci haftada Galatasaray Konyaspor'a konuk oldu. Konya Büyükşehir Stadyumunda oynanan maçta da üç birlik skorla hem maçın kazananı hem de Süper Lig'in bu sezon şampiyonu Galatasaray oldu. İlerleyen dakikalarda görüntüleri de sizlere ulaştırmaya başlayacağız. Maçtan kareleri de ekranlarınıza getirmeyi sürdüreceğiz. Fenerbahçe'de İstanbulspor'u ağırladı evinde. Fenerbahçe o maçtan galibiyetle ayrıldı ama Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu ilan edebilmesi için, şampiyon olabilmesi için Galatasaray'ın bu maçı kaybetmesi gerekiyordu. Sadece şampiyon sadece şampiyonun belli olacağı bir maç değildi. Aynı zamanda Süper Lig'e veda eden takımların da netleşeceği bir maçtı ki Süper Lig'de kalan diğer maçlarda Süper Lig'e veda edecek takımların da netleşeceği maçlar da yine saat on dokuzda başlamıştı. O takımlardan birisi de Konyaspor'du. Konyaspor'un da ligde kalmak için beklediği bir maçtı bu. İlerleyen dakikalarda o yeni bilgiler geldikçe aktaracağız. İşte Florya'dan görüntüler geliyor ekranlarınıza. Kutlamalar şimdiden başlamış durumda. Bir yanda Florya, bir yanda İstiklal Caddesi'nde Galatasaray taraftarları sokaklara dökülmüş, meşaleler ellerde, formalar, bayraklar giyilmiş durumda. Ve Galatasaray yirmi dördüncü şampiyonluğunda işte taraftarlar bu şekilde kutluyor.
Galatasaray ilk yarıyı bir sıfır önde tamamlamıştı Icardi'nin golüyle. İkinci yarıya galibiyetle başladı Galatasaray ve skoru üç bire getirdi. doksan dakika dört dakika uzatmayla noktalandı. Galatasaray hem maçın kazananı oldu hem de Süper Lig'in yirmi dördüncü kez şampiyonu oldu. Kutlamalar tüm yurtta başladı. Bunu ifade edelim. Şu an ekranlara gelen görüntüler bir yanda Florya'dan işte taraftarlar meşaleleri yakmış, ellerinde bayraklarla o şampiyonluğu kutluyorlar. yirmi dördüncü şampiyonluğu kutluyorlar. Diğer noktaysa zaten kutlamaların en coşkulu yaşanmasının beklendiği nokta İstiklal Caddesi. Orada da orada da kutlamalar başladı.